Şeytan zannını ilmin yerine koyarak hem yanlışta direndi hem de hatalı hüküm vererek kaybedenlerden oldu. Zannı ilmin yerine koyduğumuzda ne olur? Bilinmeyen veya hakkında kesin bilgi olmayan durumlarda hüküm vererek zannın ilim olduğu iddiasında bulunmak yalan ve iftiradır. Bu tıpkı sahte bala organik bal demek gibi yanlış bir şeydir. Arı bal üretmek için çiçek çiçek dolaşarak çiçek özlerini toplayıp kovana taşır. Arı hangi çiçekten öz aldıysa o çiçeğin özelliğine göre bal yapar. Böylece organik, değerli bal üretilir. Arı kovanının önüne bir leğen mısır şurubu şerbeti koyarsanız, arı çiçeklere kadar gitmez ve oradan aldığı şerbetten bal yapar. Ancak bu yaptığı bal gerçek bal değil, sahte baldır. Zannın bazısı ilimdir diyerek zannını bağlayıcı kabul edenler nice zulmün fitilini ateşlemişlerdir. Şeytan ve onun yolundan gidenler, atalarının, babalarının uydurdukları hevaya götüren zanları kanun olarak devletlerine, kural olarak ailelerine, örf ve adet olarak cemaatleri ve toplumlarına bazen zor da olsa dayatıp uygulayarak zulmetmektedirler. Bakara Suresi 170. ayet şöyle diyor: Ne zaman onlara Allah'ın indirdiklerine uyun denilse, onlar hayır biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye, geleneğe uyarız derler. Peki ya ataları akletmiyor ve doğru yolu da bulamamış idiyseler?